Merhaba gençler, bugün edebi akımlarla bir başlangıç yapalım, olur mu? Evet, hümanizmle başlıyoruz. Arkadaşlar, hümanizm neydi? İnsancılıktı. Yani temelinde insanı almış, insanın özüne inmeyi planlayan, onu insan sevgisini ele alan bir akımdır aslında. Şöyle kısaca hemen söylemek gerekirse. Arkadaşlar 14. yüzyılda İtalya'da doğmuş, insanı evrende tek ve en yüksek değer olarak kabul etmiştir. Ve insanı geliştirme ve yüceltmeyi amaçlayan bir düşünüştür gençler. Asıl gücüne 15. yüzyılda ulaşmış, 16. yüzyılın sonuna kadar, bakın 16. yüzyılın sonuna kadar varlığını sürdürmüştür arkadaşlar. Bu akımın asıl konusu insandır. Biraz önce de söyledik ya, insanı temel alır. Ve amacı insanı cennetteki kusursuzluğa doğru götürmektir. Sanatçılar üslup ve biçime önem vermiştir. Akım bütün insanlığa seslendiği için evrensel bir özellik taşır hümanizm, bakın. Sanatta asıl kuralın taklit olduğu savunulmuştur. Böyle bir düşünceleri vardır arkadaşlar. Devam edelim biz. Sanatçılar eski Yunan ve Latin sanatını örnek almışlardır. Dikkat ediyoruz. Ve sanatçıların büyük kısmı aristokrattır. Yani asker, asilzadeler falandır. Dili süslüdür, sanatlıdır. Dante, Petrarca, Boccaccio, Rabelais, Montaigne, Cervantes, Shakespeare gibi isimler arkadaşlar hümanizm anlayışını benimsemişlerdir. Evet. Klasizmle devam ediyoruz. Arkadaşlar klasizm diğer bir adı nedir? Kuralcılıktır. 16. yüzyılın sonlarından itibaren oluşmaya başlamış ve 17. yüzyılda Avrupa'da, özellikle Fransa'da, buna dikkat edelim, gelişme göstermiş. 18. yüzyılın sonuna kadar da varlığını sürdürmüştür arkadaşlar. Akıl ve sağduyu ön plandadır. Yani klasizm deyince aklına ne gelecek? Akıl ve sağduyu. Bu bizim anahtar kelimelerimizdir. O yüzden önemlidir arkadaşlar. Hayaller ve duygusallık akıl yolu ile ne yapılır? Denetim altına alınır. Aklın denetiminden geçmeyen hiçbir duygu eserde yer almaz. Yani o zaman bizim klasizmde hedefimiz ne? Akıl arkadaşlar. Sanatçının görevi tabiatı akla uygun bir biçimde taklit etmektir. Ve tabiat, yani tabiatı taklit etmek insanın Değişmeyen akıl, irade gibi asli ögelerini anlatmaktır. Descartes'in rasyonalizm yani akılcılık felsefesinin etkisini görebiliyoruz. Konu önemli değildir. Önemli olan konunun işleniş biçimidir, anlatımıdır arkadaşlar. Bu yüzden de tabii ki anlatımda mükemmellik amaçlanmıştır. Hani konunun işlenişi önemseniyor ya, dolayısıyla bir mükemmeliyet de aranıyor arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Klasizmde konu önemli değilmiş. Unutma bunu. Biçim önemliymiş. Mükemmeliyete varma anlayışı varmış. Unutmuyorsun. Bak burası önemli bizim için. Devam ediyorum. Anlatımda sokak dili değil, seçkin çevrelerin dili yalın bir biçimde kullanılmıştır. Burası önemli. Dikkat. Az sözle çok şey anlatmak hedeflenmiştir. Sanatta sıkı kuralların bulunması ve bunlara uyulması gerektiğine inanan klasikler üç birlik kuralının doğmasına neden olmuştur. Kahramanlarını hep soylu tabakadan seçen klasikler eserlerinde kaba ve çirkin sözlere yer vermezler. Buraya dikkat ediyoruz. Klasizmde genellikle ne vardır? Din dışı konular vardır arkadaşlar. Klasik sanatçılar konularını çoğunlukla tarihten, mitolojiden seçerler. Çünkü Yunan ve Latin edebiyatının etkisindedirler. Buraya dikkat edelim. İnsanların her zaman, her yerde, her toplumda aynı duygulara ve düşüncelere sahip olabildiklerini kabul ederler ve bunun için klasik sanatçılar eserlerinde değişmez tipler yaratmışlardır. Arkadaşlar tiyatro, tabii ki modern tiyatro içerisinde trajedi aklımıza gelmeli klasizmde ve şiir önem kazanır. Roman biraz daha geri plana itilir gençler. Trajedi unutmuyoruz, bizim için çok önemli. Şiir de öyle. Batı edebiyatında gençler François Malherbe şiirde, Corneille tragedya, John Milton şiir, Racine tragedya, Molière komedya, La Fontaine fable, Fenelon roman türlerinde klasizm anlayışını ne yapmışlar? Yansıtmışlar. Klasizmden etkilenen Türk sanatçılarına bakalım. Arkadaşlar Şinasi, Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey bizim için önemlidir. Unutmuyoruz. Tekrar edelim: Şinasi, Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey. Klasik anlayışı benimseyenler. Geldik romantizm, diğer bir adıyla ne? Coşumculuk. Arkadaşlar 18. yüzyılın sonlarında ortaya çıkan, 19. yüzyılda da etkisini gösteren bir akımdır, bir anlayıştır. Klasizme tepki olarak doğan romantizm daha çok duygu ve hayalleri ne yapmış? Ön plana çıkarmış. Klasizmde ne vardı? Akıl ve sağduyu vardı. Romantizmde buna tepki olarak ne var? Duygu ve hayaller var arkadaşlar. Romantizmin kurallarını Victor Hugo, Cromwell adlı eserinin ön sözünde ne yapmış? Belirlemiş gençler. 1830 yılında Victor Hugo'nun Hernani, bu önemli Hernani oyununun oynanmasından sonra romantiklerle klasikler arasında Hernani Savaşı adı verilen bir tartışma ortaya çıkmış arkadaşlar. Bir tartışmaya sebep olmuş. Devam ediyoruz. Duygu ve coşku önem kazanır demiştik. Birey, öznellik, akıl dişilik, düş gücü, kişisellik ön plana alınmıştır. Arkadaşlar burada bilmemiz gereken şey romantizm için Victor Hugo'nun Cromwell adlı eserinin ön sözünde bunun ilkelerini sıralamış olması. Hernani oyununun oynanmasından sonra da romantikler ve klasikler arasında Hernani Savaşı adı verilen bir tartışmanın ortaya çıkması. Duygu ve hayallerin ön planda olması, buna bağlı olarak öznelliğin, kişisel düşüncelerin, düş gücünün, hayalin de önemsenmesi bizim için önemli ilkelerdir arkadaşlar. Unutmayacağız romantizm için. Devam ediyorum. Romantik sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemezler. Onlarla ilgili görüşlerini açıkça ortaya koyarlar arkadaşlar. Seçilen kahramanlar ya çok iyidir ya da çok kötüdür ve romanlarda iyi kötü çatışması vardır. Ayrıca romantizmde arkadaşlar her sınıftan insan eserlerde kendine yer bulabilir. O zaman neyi bileceğiz? İyi kötü çatışması var. Bunu bileceğiz. Ya iyidir, iyiler ya iyidir ya da tamamen kötüdür. Ve her sınıftan insanlara yer verebiliyor. Aşk, ölüm, tabiat belli başlı ele alınan konulardır. Romantikler edebiyata, edebiyat dilindeki o kalıplaşmış sözcükleri yani çok fazla değinmezler. Daha çok günlük konuşma dilini kullanmayı hedeflemişlerdir. Bu yüzden romantizmde klasizme göre daha sade ve anlaşılır bir dil ne yapar? Görülür arkadaşlar. Tamam mıyız? Klasizmde seçkinlere hitap vardı. Hatırlıyor muyuz? O yüzden dil biraz daha nedir? Süslüdür, sanatlıdır. Ama romantizmde her kesimden insan kendini buluyor. Dolayısıyla dil biraz daha sade ve anlaşılırdır diyebiliriz.
Evet, söylemiştik, her sınıftan insanı da eserlerine konu olarak almışlar. Klasiklerin önemsemediği din duygusuna geniş yer vermişler ve romantiklerin işte kahramanlarının çoğu dindardır. Bakın burası önemli. Romantizmde ilk eserler tiyatro alanında verilir. Dikkat et buraya, ilk eserler tiyatro. Ancak daha sonra roman ön plana çıkmıştır. Bak burası bizim için önemli. Hani klasizmde ne vardı? Daha çok tragedya ve şiir türünde ön plana çıkmıştı. Roman geri planda kalmıştı. Romantizmde de tiyatro alanında hani ön plana çıkıyor ama daha sonra onu geride bırakıyor. Roman ne yapıyor? Ön plana çıkıyor. Romantik tiyatroda, klasik tiyatroda bulunan zaman ve yer birliği kaldırılmıştır. Buraya dikkat ediyoruz, tamam? Batı edebiyatında işte Briand, Alexander Dumas, Lamartine, Musset, Lord Byron, Goethe, Schiller, Edgar Allan Poe, Pushkin gibi isimler arkadaşlar Batı edebiyatında önemli isimlerdir. Romantizmden etkilenen Türk sanatçıları ise arkadaşlar Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Abdülhamit Tarhan, Şemsettin Sami, Recaizade Mahmut Ekrem. Bu 5 isim bizim için önemli, unutmayacağız arkadaşlar. Tamam? Geldik realizm. Arkadaşlar diğer bir adı neydi? Gerçekçilikti. 19. yüzyılın ikinci yarısında romantizmin aşırı duygusallığına tepki olarak ortaya çıkmış. Ortaya çıkışında, burası önemli, dikkat et, pozitivizm etkili olmuştur ve pozitivizm genel olarak modern bilimi temel alan, batıl inançları, metafizik ve dini reddeden, daha çok aklı ön plana alan bir anlayıştır arkadaşlar. Gustave Flaubert'in Madame Bovary romanıyla realizm kesin bir halini almıştır arkadaşlar. Sanat sanat içindir anlayışı benimsenmiştir. Gerçekler ön plandadır. Realist sanatçılar eserlerinde yaşam gerçeklerini dile getirirler. Yalnızca yaşananın anlatılmasına yönelen gerçekçiler olaylar ve kişiler tarafından arkadaşlar, yani karşısında tarafsız davranırlar. Eserlerine kendi duygu, düşünce ve yorumlarını katmazlar. Çünkü realizmde ne var? Doğayı olduğu gibi Kopya etmek var arkadaşlar. Gerçekler anlatılırken kişilerin psikolojileri, onların kişiliklerini etkileyen çevrelerinin tanıtımı, içinde bulundukları ortam ayrıntılarıyla verilir. Onun için de betimleme realist yazarlarda en önemli anlatım biçimi olarak dikkat çeker arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Bak önemli burası. Demek ki betimlemede tasvir anlayışı var ya, hani tasvir ediyor gördüğü her şeyi. İşte realistler bunu çok fazla önemsiyor. Dikkat edelim. Arkadaşlar realizmde gerçek hayatın anlatılması esas olduğu için realistlerin eserlerinde toplumun sıradan kişilerine rastlanır. Eserlerinde daha çok yaşamın olağan olaylarına yönelen gerçekçiler çok basit bir konuyu bile ele alırlar. Realist yazarların okuyucuyu eğitme gibi bir amaçları yoktur. Onlar gözlem, araştırma ve belgelere dayanarak yaşananı nesnel bir şekilde aktarmak istenir. Yani realizmde bir nesnellik vardır arkadaşlar. Nesnellik olmazsa işin içine yorum girer. Bunu kabul etmiyorlar zaten. Buna karşılar. Dikkat edelim. Tabii bu realizm, yani bu gerçekliği de gözleme, araştırmaya ve belgelere dayanarak ortaya koyuyorlar. Realizmde biçim güzelliğine önem verilir. Dikkat et. Dilde ve anlatımda süsten, özentiden kaçınılır. Çünkü sanatı klasik ve romantik akımların yapaylığından kurtarmak amaçlanır arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Realizmde roman ve hikaye ön plana çıkmıştır. Bakın bu çok önemli. Roman ve hikayede realizm ön plana çıkıyor. Unutmuyoruz. Eleştirel gerçeklik ve toplumcu gerçekçilik var arkadaşlar. Bir de bunlara bir göz atalım. Eleştirel gerçekçilik dediğimiz gerçeklerin belli bir dünya görüşü ekseninde eleştiriye tabi tutularak anlatılmasını esas alır. Toplumcu yani sosyalist gerçekçilik, gerçeğin eleştirilmesiyle sınırlı kalınmaz. Eleştirilen durumdan çıkış için yolda gösterilir arkadaşlar. Bunlara bu şekilde değinmiş olduk. Batı edebiyatında Stendhal, Balzac, Flaubert, Hemingway, Steinbeck, Charles Dickens, Tolstoy, Dostoyevski, Çehov, Gogol, Gorki gibi önemli isimler vardır ki arkadaşlar bunları bilelim. Evet, devam ediyoruz. Türk Edebiyatı'nda ise realizmin temsilcileri içerisinde arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası'yla karşımızda. Sami Paşazade Sezai Sergüzeşt'le karşımızda. Nabizade Nazım Karabibik'le karşımızda. Halit Ziya Uşaklıgil Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar gibi eserleriyle karşımıza gelmiş.
Yakup Kadri'nin Kiralık Konak, Yaban, Memduh Şevket Esendal, Ayaşlı ve Kiracıları, Reşat Nuri Güntekin'in birçok eseri, Refik Halit Karay'ın keza, Sait Faik Abasıyanık da yine realist anlayışta ilerleyen isimler olmuşlardır arkadaşlar. Geldik naturalizm. Arkadaşlar diğer bir adı ne? Doğalcılık. 19. yüzyılın sonlarında Fransa'da ortaya çıkmış bir sanat akımıdır. Naturalizmin kurucusu olarak Emile Zola kabul edilir ve naturalistler pozitif bilimlerle sanatı birleştirmeye çalışır. Pozitivist kurallara dayanarak doğayı taklit etme çabası içindedirler. Bunu unutmuyoruz gençler. Naturalist sanatçılar insanın fizyolojik özellikleri üzerinde durur. Buna dikkat ediyoruz. İnsanı soya çekim ve genetik özellikleriyle ele alırlar. Çünkü kişinin sahip olduğu o erdemlerin soylarından geldiğine inanırlar. Buna dikkat. Soya çekim, bunu unutmuyorsunuz ve genetik özellikler. Arkadaşlar insan psikolojisi ile fizyolojisini birbirine bağlı kabul eden naturalistler eserlerinde kahramanların fiziksel özelliklerini çok ayrıntılı olarak verirler. Buna bağlı olarak da betimleme, doğalcı eserlerin en önemli anlatım biçimi olarak dikkat çeker. Naturalistler sosyal çevrenin insan üzerinde yaptığı etkileri de derinlemesine araştırmışlar. Bir anlamda kendilerini bilim adamı, toplumu laboratuvar, insanı da deneme, inceleme aracı olarak ele almışlar. Bakın burası önemli. Tekrar ediyorum. Araştırmışlar hani derinlemesine bu durumu ve kendilerini bilim adamı, toplumu laboratuvar, insanı da deneme, inceleme aracı olarak ele almışlar. Arkadaşlar naturalist yazarlar insanı belli koşulların içinde kabul edip onun duygu ve düşüncelerini yetiştiği o doğal ve toplumsal çevrenin etkisi doğrultusunda ne yapıyor? Gözler önüne seriyor. Onların eserlerinde insan kendi kaderini biçimlendirici, çevre üzerinde değiştirici bir güç taşımaz arkadaşlar. Naturalizmde toplumsal nedenler bir yana bırakılır. Yalnızca yaşananlar nesnel bir biçimde aktarılır. Buna dikkat ediyoruz. Ve realistlerdeki biçim güzelliği, üslup kaygısı naturalistlerde yoktur. Bak buraya dikkat. Naturalistlerde yok. Fakat naturalistlerde halkın kolayca anlayabileceği bir dil kullanılır. Buna dikkat ediyorsunuz. Bakın halkın kolayca anlayabileceği bir dil kullanılıyor. Tiyatroda kostüm ve dekora önem veren Naturalistlerin eserlerine genel olarak bir kötümserlik havası hakimdir. Buna da dikkat edin, tamam mı? Bu da bizim için bir anahtar kelime olsun. Arkadaşlar, sanat doğanın bir kopyası olmalıdır ilkesi benimsenmiş. Sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiştir ve özellikle roman türünde etkili olmuştur. Bunlara dikkat ediyoruz. Naturalizmin temsilcileri Emile Zola aklımıza gelecek direkt. Alphonse Daudet, Maupassant, John Jurt kardeşler gibi isimler. Naturalizmden etkilenen Türk sanatçıları ise Nabizade Nazım, Hüseyin Rahmi Gürpınar, bakın bunlar çok önemli isimler. Selahattin Enis, Osman Cemal Kaygılı ama özellikle bilmemiz gereken naturalist anlayıştaki Türk sanatçıları Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Nabizade Nazım arkadaşlar. Parnasizm. Evet arkadaşlar, Parnasizm'de 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da romantizme tepki olarak doğan bir şiir akımıdır. Buraya dikkat ediyoruz. Bakın. Evet, romantizme tepki olarak doğmuş. Realizmin ve naturalizmin şiire yansımış şeklidir. Dikkat ediyorsunuz, tekrar ediyorum. Realizmin ve naturalizmin şiire yansımış şeklidir. Parnasizm nedir? Şiirde gerçekçiliktir. Nesnellik esas alınmıştır. Sanatçının kendi duygu ve düşünce, zevk ve eğilimlerinden olabildiğince uzak durması gerektiğini savunmuşlardır. Şiirde konu olarak düşünceyi işlemişlerdir. Bakın bu önemli. Böylece felsefi şiir anlayışı ortaya çıkmıştır. Dizelerin dış yapısı, sözcüklerin sıralanışı, seslerin bir ahenk içerisindeki o uyumu, ritim ön plandadır arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bu yüzden Parnas sanatçılar ölçü ve uya çok önem verirler. Buraya dikkat. Tamam mı? Bunlar bizim için önemli hususlar. Arkadaşlar, duygunun yerini düşüncelerin aldığı, bak bura önemli, düşünceler önemliydi. Parnasizmde ayrıntılı ve canlı bir betimleme görülür. Nazım şekli olarak daha çok soneyi tercih etmişlerdir ki burası çok önemli, sone. Topluma karşı ilgisiz olan Parnasyenler sanat için sanat anlayışını benimsemişlerdir. Pozitivizm ve determinizm, bakın burası çok önemli. Determinizm etkisiyle eserlerde kötümserlik hakimdir. Tamam?
Evet. Arkadaşlar, Parnasizmin temsilcileri Gautier, Lisle, Prudhomme, Maria de Heredia ama Parnasizm'den etkilenen Türk sanatçıları Tevfik Fikret, bu çok önemli. Yahya Kemal Beyatlı çok önemli. Cenab Şahabettin çok önemli. Bu üç isminde Parnasyen olduğunu, Parnasizm etkisinde olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Evet. Sembolizme geçmeden arkadaşlar bugünlük videomuzu burada tamamlıyoruz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.